Başlayacak değerli izleyenler. İlerleyen elemelerde rakiplerimiz olabilir. Eğer kaybederse Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde de yine rakiplerimiz olabilir ama Shamrock gerçekten kaliteli bir oyun sergiliyor. Bu sene de lider gidiyor değerli izleyenler. Geçen senenin şampiyonu İrlanda Ligi'nde değerli izleyenler. Güzel bir maç olsun. Güzel bir maç bizleri bekliyor ve maça Shamrock başlıyor değerli izleyenler. İki takıma da başarılar diliyoruz. O'Neill, Hoare, Grace geldi verdi Kavanagh, Grace. Partneri Hoare, yine üçlü oynayan bir takım. Aynı dünkü Molde'de olduğu gibi onu da değerlendirmiştik değerli izleyenler. O da muhtemel rakiplerinden bir tanesi. Eğer ikinci ön geçerse Galatasaray. Yine aynı şekilde eğer bu tarz takımlar elenirse de Konferans Ligi'nde rakiplerimiz olabilir. Tabii onun için Avrupa Ligi'nden elenmesi lazım ama yine de her türlü rakibimiz olabilir. Cluj'la ilgili hazırlık maçları da yine ekranlarda olmasını bekliyorum. Duruma göre, oynayacağı rakiplere göre. Eğer o oynayacağı rakipler FIFA'da yoksa değerlendirmesini Instagram'dan yapacağız. Hoare, Grace, uzun bir pas, Pom kafayla Lopez bekletmeden verdi. Faragua, Lopez, Hoare, uzun bir pas değerli izleyenler, Kavanagh. Grace, uzun bir top değerli izleyenler, Faragua geldi baktı Faragua, Faragua ortada geldi. Kafa gelir mi? Gelmedi. Pom, dönen top. O'Neill karşı atak şansı Duffy. O'Neill. Duffy ile oynadı değerli izleyenler. Duffy bıraktı Doherty'ye doğru. Doherty. McGonley bıraktı Lopez. En geriye kaleci Pauls. Grace, Pom, Grace, Hoare, Lopez, O'Neill, Lopez. Uzun bir pas değerli izleyenler, Faragua. Geldi Faragua geriye. Pom, Faragua. Grace, Faragua geldi baktı Faragua. Kendi gidiyor Faragua. Şimdi araya doğru bıraktı Brian'a doğru. Brian yerden Burke'a. Burke baktı. Burke vuruyor. Topu ağlarda. Burke. Harika bir gol. Shamrock öne geçiyor değerli izleyenler, Graham Burke. Diallo. O'Neill Duffy'ye doğru değerli izleyenler. Duffy baktı, kaleye de baktı. Duffy araya girdi. Oh, Hoare. Hoare bakıyor. Ver pasını Faragua. Faragua çok hızlı bizim Faragua. Yavaş yavaş geldi. Rakiplerine geçti Faragua. Baktı, bıraktı. Burke vuruyor. iki sıfır oldu. Shamrock yirmi dakikada iki gol buldu.
Diallo. O'Neill. Araya girdi Pom. O'Neill. Grace. Hoş. Grace. Tek toplar O'Neill. Geldi bıraktı Pom. Geriye doğru Lopez. Bekletmeden Faragua. Kontrol kötü değerli izleyenler. Doherty. Lopez taç. Araya girdi Lopez. Really. Doherty. Really. Uzun bir pas değerli izleyenler. Hor araya girdi. Kaleci Pols. Lopez. Hor. Lopez. Grace. Geldi bıraktı. Kavanak. O'Neill. Hor. Partneri Lopez. Yine Faragua hep bu bölümden atak kurmaya çalışıyor. Shamrock. İki de gol geldi. Faragua. Grace'e pas açtı. Grace'den tek top Kavanak. Kavanak bakıyor değerli izleyenler. Araya doğru bir pas. Kenny. O da bıraktı Burke'a doğru. Burke. Hat-trick şansı var. Kenny geldi. Baktı. Ortaya da Brian'a doğru. Brian vuruyor. Kaleci korner. Brian. Bir oyuncu değişikliği geldi değerli izleyenler. Dakika yirmi beşte McAleny girdi oyuna. Burke. Burke vuruyor dışarıda. Burke. Bir hayli üstten zor bir açıdan denedi. Dakika yirmi sekiz McElhenney. Savunmalı bir değişiklik geldi. Bu arada uzun bir pas Duffy. Dönmeyecek bir maç değil. E, henüz daha yirmi sekizinci dakikadayız. Bu arada Graydon aşırttırma top ağlarda. iki bir oldu değerli izleyenler. iki bir oldu. Derry City farkı bire indirdi. Santra'yı yaptı Shamrock. Brian. Tabii şimdi farkın bire inmesi demek yine temponun yükseleceği anlamına geliyor. Grace. Lopez. Faragua adımlamadan direkt ver uzunu Pom. Pom'dan pas geldi Grace. Merkeze yine Pom geldi, aldı, bıraktı Lopez. Derinlemesine bir pas Faragua. Geldi bıraktı Lopez. Pom. Hor bakıyor. Hor. Riskli bir pas Pom. Uzun bir top değerli izleyenler. Kavanak geldi aldı. Kavanak. Kavanak top kaybı değerli izleyenler. Boys.
Ryden derisindeki tek golün sahibiydi. Top kaybı. Hor. Hor geliyor değerli izleyenler. Faragua geriye doğru Lopez. Uzun bir pas. Kavanag'a doğru sürekli bekleri deniyor. Shamrock ver pasını şimdi O'Neill'a doğru. O'Neill baktı. Yerden Kenny çok kötü vurdu. Doherty, Pom, Kavanagh, top yine Shamrock'ta kaldı. Dakika otuz sekiz. Grace. Savunma bir hayli yavaş aslında baktığınız zaman ve çok önde olmasının sebebi de paslı oyuna dahil olmak ama zaaflardan bir tanesi de hızlı oyunculara karşı geri dönüşlerde sıkıntı yaşıyor. Bu defans üçlüsü, onun da bilgisini verelim. Ayın yirmi yedisinde Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları başlayacak. Orada kazanan dört takımdan bir tanesi sadece üst tura gelecek ve o takım da Shamrock'un rakibi olacak. Birinci ön elemede değerli izleyenler. Bunun da bilgisini verelim yine. Grace, Pom geldi verdi Faragua. Tabii Faragua çok formda. Burke çok formda. Duffy, Pom, Faragua, Burke, Faragua, Pom, Faragua geriye doğru. Lopez, Hor. Hor bakıyor değerli izleyenler. Uzun bir pas, güzel bir pas. Kavanagh. Geriye doğru Grace. Bekletmeden ters tarafa Faragua'ya doğru. Geçerse büyük başarı. Geçti. Faragua baktı. Faragua! Zayıf bir şut. Maher. File bekçisi bu pozisyonda başarılı. Duffy. kırk beş artı bir oynanılacak. McGonley. Gözler artık hakemde. Doherty. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. iki bir. Shamrock bu tarz maçları kazanıp hem formunu yükseltmek istiyor hem de Şampiyonlar Ligi'nin zorlu ekiplerinden birisi olmak istiyor. Ön eleme turlarında genelde bu tarz takımlar ön eleme turlarını geçerler. Bunlardan bir tanesi Ferencvaros ve Ludogorets gibi yine Orta Avrupa takımları. Yine Shamrock'da İrlanda'da köklü takımlardan bir tanesi. Sürekli buralarda görüyoruz kendisini. Lopez bu arada. Lopez, Grace. Geldi verdi. O'Neill. Kavanagh. Kavanagh. Biraz daha forvetlerin beklere yakın oynaması gerekiyor diye düşünüyorum ben en azından. Bu arada Lopez. Geldi bıraktı Hor. Hor'dan Grace. Geldi O'Neill. O'Neill'dan bir kez daha Faragua'ya doğru. Alkışta geldi değerli izleyenler ama top kaybı. Şimdi araya girdi Burke. Bir çalım. Burke bakıyor. McJannet. Geriye doğru. Pom. Ekstra bir pas. O'Neill. O'Neill vuruyor dışarıda. O'Neill. İyi geldi Shamrock. Üçüncü golü atsa bir hayli rahatlayacak. Maher bu arada uzun oynuyor değerli izleyenler. Doherty. Kafa geldi. Kenny'e doğru baskı var. Kenny. Kenny geliyor. Kenny. Kenny baktı. Sol ayağına çekti. Vurdu topu ağlarda. Kenny. üç bir oldu. on dokuz yaşında genç isim golü buluyor. Kenny.
Diallo. Baskı var Graydon. McGondi oradaydı. Grace. Grace top hala kendisinde. Baskı vardı. Rahat bölgeye döndü. Hoş. Lopez sert bir top. Paragua geldi aldı. Burke. İyi bir Berkay Paragua geliyor değerli izleyenler. Paragua çekti topu. Paragua çok kötü. Geçtiğimiz cumartesi, pardon cuma günü Derry City Cork City'yi yenmişti iki sıfır. Orada da güzel bir maç olmuştu. O'Neill bu arada verdi. Brian. Hoş. Riskli bir pas Pom geriye doğru Hoş. Lopez geldi Paragua. Geriye Lopez. Bekletmeden uzun bir top. Kavanagh alamadı oyuna. Boyce. Touch. Kenarda hareketlilik var. Değişiklikler olacak. Watts ve Clark oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Graydon oyundan çıkıyor. Derry City'deki tek golün sahibi. İlk yarıda gelmişti o golde. elli sekiz dakikada iki takım da değişikliklere başlıyor. Kavanagh kenara alıyor değerli izleyenler. Büyük bir alkış orada. Bugünün iyilerinden de Watts da oyuna dahil oluyor Pom yerine. Pom yoruldu. Yeterince hızlı olmadığı için aslında orada biraz da temkinli olmak, temkinli olmak istemesi sebebiyle bir değişiklik geldi. Grace. Lopez. Watts ilk kez topla buluşuyor. Verdi pasını Paragua. Paragua çok şık çekti. Paragua. Verdi pasını Brian. O'Neill. Paragua. Oley sesleri taraftarlardan. O'Neill. Hoare. Grace. Watts'a doğru. Watts bıraktı Paragua. Şimdi bir kez daha Watts. Araya doğru verdi şimdi Burke'a doğru. Kötü bir kontrol. Brian kafayla gelir mi? Gelmedi. Baskı var. McJannet. McLean'li değerli izleyenler ver pasını. O'Reilly. Araya doğru McGondi geliyor. Çok şık bir kontrol. McGondi vurabilir. Verdi pasını. McNiff. Son anda Grace. Çok kritik müdahale. O'Neill. Şimdi bıraktı. Clark'a doğru değerli izleyenler. Clark karşı atak şansı. Dakika altmış beş. Clark geliyor. Clark içeride baktı. Ortaya da açtı. Şut! Kenny! Taraftarına koşuyor Kenny.
dört bir oldu. Shamrock Rovers farkı üçe çıkardı. Artık bu saatten sonra tabii formunu asla bırakmamak istiyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibine de bir gözdağı vermek istiyor. Diallo. McNeil.
Message for Xavier Vicente, travelling in from Spain.
Araya doğru gelebilir. Clark giremedi Boys.
Xavier, can you please go back and meet the rest of the party?
Diallo. Şimdi araya McLean'li. Şut! Kaleci Boys. Hemen başladı Lopez. Hor. Grace. Uzun bir top. Faragua geldi verdi. Watts. O'Neill. Yine Faragua geldi. Faragua da maçın iyilerinden değerli izleyenler. Watts. O'Neill. Grace. Yine kanat beki gördü Faragua'yı. Faragua tabi sol ayaklı olması Faragua'nın çok önemli. İçeri kat edebiliyor ve aynı zamanda bir bek gibi oynuyor. Faragua bu arada. Faragua. Kaleye de baktı Faragua. Bir çalım daha geri bir Faragua. Orada faul var. Kritik bir nokta Brian. Brian geliyor değerli izleyenler. Brian vuruyor. Top ağlarda. Brian'ın golü. Bir de frikikten Brian. Harika bir frikik. Brian işte burada. Tam köşeye değerli izleyenler. Muazzam bir gol Brian. Shamrock Rovers beş bir yaptı rakibi karşısında. McLenny. Boys geldi baktı Boys. Derinlemesine bir pas. Araya doğru Grace. Burke. Paraguay. Watts. O'Neill oradaydı. O'Neill. Diallo. Sert müdahale. Sarı kart. McLean'li. Clark. Top kaybı değerli izleyenler. Really. Araya doğru Duffy geldi. Duffy bıraktı. Duffy bir çalım daha. Duffy! Muazzam bir gol daha. Duffy. Duffy işte burada geldi. Birinci çalım, ikinci çalım. Kaleci ile oyuncunun arasından harika bir gol daha geldi. beş iki oldu maç. Bol gollü bir maç devam ediyor. Burke. Lopez geldi bıraktı Faragua. Watts. Burke. Faragua. Kenny'e doğru araya atabilir. Öyle de oldu Kenny. Geldi baktı Kenny. Kenny bir çalım bıraktı. Araya doğru McLean'li. Hoş kafayla. Araya girmedi Burke. Diallo sert müdahale daha değerli izleyenler. McGonley. O'Neill araya girdi. Brian. Top Clark'a kadar geldi. En geride Grace.
Lopez. Orr. O'Neill. Grace. Fargua'ya. Faragua baktı. Uzun bir pas daha geldi. Clark'a doğru. Clark. Clark bıraktı O'Neill'a. O'Neill. O'Neill. Kendi girdi, O'Neill bıraktı. Brian'a doğru. Orta. Kenny'e doğru. Kaleci Maher. Harika uzandı Maher. Baskı var. Really ver pasını değerli izleyenler. Duffy. Duffy. Araya doğru bir pas. Doherty. Doherty. McGonley kafayla. O'Neill. Değişik bir pas. Brian. O'Neill. Kenny. Clark'a doğru tek toplar. Burke'a geldi. Burke. Burke bakıyor. Burke çekti. Burke vuruyor Maher. doksan artı iki oynanacak. Artık son saniyeler. Gözler maçın hakeminde. Kafayla Grace. Burke geldi bıraktı Kenny'e. Kenny'den Faragua. O da döndü geriye. O'Neill. doksan artı iki ve maç bitiyor değerli izleyenler. Shamrock Rovers beş iki yeniyor. Bu saatten sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibini bekleyecek. Ayın yirmi yedisinde rakipleri, daha doğrusu eşleşici rakipler oynayacak birbirleriyle. Orada dört takım var. üç elenecek, biri kalacak ve devamında Shamrock Rovers'ın rakibi olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.